Değerli meslektaşlarım, kıymetli çalışma arkadaşlarım, esas olan sadece yaşamak değil, esas olan insanca bir yaşam. El etek öpmeden, sürünmeden, biat etmeden insanca yaşamaktır diyor Nazım Hikmet. Bunun yüz dört yıl önce kurulan Sağlık Bakanlığı önünden tüm vatandaşlarımıza ve meslektaşlarımıza sesleniyoruz. Sağlık hizmetleri parayla satılamaz dediler. Bunlar ise özel hastane derneklerinin, yani O S A D'ın önüne kırmızı halı serdiler, kırmızı halı.
Sağlıkta ticaret ölüm demektir. Sağlıkta ticaret ölüm demektir.
Onlar bin dokuz yüz ellilerde hemşireleri yurt dışına gönderip lisans eğitimi aldırdılar. bin dokuz yüz elli dört yılında hemşirelik kanunu çıkarttılar. Bunlar ise iki yüz elli bin hemşireyi yok saydılar. Mühendisten bakan yardımcısı yaptılar. Coğrafya öğretmeninden genel müdür yaptılar. İmamdan daire başkanı yaptılar. iki yüz elli bin kamuda çalışan hemşireyi özelle beraber dört yüz bin hemşireyi yok saydılar, yok saydılar değerli arkadaşlar. Bu bakanlık sadece hekimlerin bakanlığı değildir. Bakan, dört bakan yardımcısı, on bir genel müdür, yirmi sekiz genel müdür yardımcısı, yüz kırk altı daire başkanı arasında bir tane hemşire yok, bir tane ebe yok, bir tane sağlık memuru yok. Bura hekimlerin bakanlığı olmaktan çıkartılacak, tüm sağlık emekçilerinin bakanlığı yapacağız.
Hekim Bakanlığı istemiyoruz. Hekim Bakanlığı istemiyoruz. Hekim Bakanlığı istemiyoruz.
Milletin sağlığını özel sektör açıp daha çok kazanmak için hemşire yerine hiç hemşirelik eğitimi almayanları çalıştırdılar. Bebeklerimizi yeni doğan çetelerine teslim ettiler. Birikimli kadrolarımızı saf dışı ettiler. Sarı sendikalar aracılığıyla milletin kurumlarını talan ettiler, talan.
Önce liyakat, inadına birlik. Önce liyakat, inadına birlik.
Cumhuriyet Yöneticiler olarak bizler bu gidişata dur demek zorundayız. yüz dört yıllık bakanlık önünden akademisyenler olarak, klinisyenler olarak, öğrenciler olarak, yani temel düzeyde dört yüz bir hemşire olarak buradan ilan ediyoruz. Türk Hemşireler Birliği'nin kurulması zaruriyettir ve Türk Hemşireler Birliği fiilen kurulmuştur.
Bizim hak bizim! Evet bizim! Hak bizim! Evet bizim! Hak bizim!
Mecliste grubu bulunan tüm siyasi partilere sesleniyoruz. Vatandaş için, sağlık için Hemşireler Birliği yasa taslağımız hazır. Adım bekliyoruz, adım. Burada önlüklerin beyanıdır. Bir, sağlık hizmeti çetelere ve patronlara teslim edilemez. İki, özel sektör kontrolden çıkmıştır. Birlik denetimi zaruriyettir. Üç, özel hastane oranı tüm hastaneler içerisinde yüzde kırk oranına ulaşmıştır. Yeni doğan çeteleri türemiştir. Susamayız. Dört, kamu hastanelerinde başhemşirelik makamı kaldırılmış, sözleşmeli yöneticilik adı altında sürücü kursu sahipleri, ev hanımları, imamlar, partiler tarafından atanarak hastanelerde müdürler yapıldı. Bizler başhemşirelik makamını tekrar getireceğiz.
Önce liyakat, inadına adalet! Önce liyakat, inadına adalet!
Emeğimizi asgari ücretlere hapsedenlere, bizi yoksullaştıranlara karşı susmayacağız. Hemşirelik mesleğinde taban, taban ücret uygulaması gelecek. Kamu ya da özelde hiçbir hemşire yoksulluk sınırı altında ücretlerle çalışmayacak. Altı, her türlü angaryaya, meslek dışı zorla çalıştırmanın önüne set olacağız. Meslek görev ve yetkileri netleşecektir. Yedi, hasta hemşire alanlarında yüksek riskli birimlerde bir hastaya bir hemşire, yatan servislerde beş hastaya bir hemşire uygulamasını getireceğiz.
Emek bizim, hak bizim!
Emek bizim, hak bizim!
Emek bizim, hak bizim.
sekiz. Hemşirelikte uzmanlaşma gelecek. Uzman kadroları hak ettiği yerlere gelecek. dokuz. Üzerimizdeki üniformalarımızı dahi yoksulluk sınırı altındaki ücretlerle aldığımız bakanlık önünden bir kez daha sesleniyoruz. Bu kutsal üniformaları bu bakanlıktan alacağız. on. Yöneticiler tarafından her türlü yer değişikliğinin hemşireler üzerinden baskı unsuru olarak kullanılması kaldırılacak. Yer değişikliği belirli bir prosedüre bağlanacaktır. on bir. Çalıştığımız hastanelerde muayene önceliğimiz dahi yok. Hemşirelerin ve tüm sağlık profesyonellerinin görev yaptığı hastanelere muayene önceliği getirilecek. on iki. Emekliye yansımayan, meslek onurumuzla oynanan her türlü ek ödeme rezaleti ortadan kaldırılacak. on üç. Kamu tasarruf tedbirleri kapsamında vatandaşın sağlığından tasarruf etmenin, tasarrufu çalışanların sırtından yüklenmenin dönemini bitireceğiz. on dört. İçeriden ya da dışarıdan her türlü fiziki ve psikolojik şiddetin karşısında topyekün hareket edeceğiz.
Şiddete karşı omuz omuza! Şiddete karşı omuz omuza! Şiddete karşı omuz omuza!
Sağlık sistemimizi kuran, Cumhuriyet'in temel kadrolarına ve anlayışına bağlı kalarak durmadan, yorulmadan, tek bir adım atmadan geçmişte olduğu gibi karanlıkları aydınlatacağız. Yaşasın birliğimiz, yaşasın
örgütlü mücadelemiz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Ve bu saatten itibaren tüm kamu ve özelde çalışan, görev yapan meslektaşlarımızı bu yeni kurulan, bugün tarih yazılan Türk Hemşireler Platformu'na destek vermeye, hatta görev almaya davet ediyorum. Yaşasın birliğimiz, yaşasın mücadelemiz.
Yaşasın!